Ara sokaklarında Taksim'in hikaye fısıldanır. Top yağardı gökyüzünden, anlaması zaman alır. Züğürdün çenesi kırık, sağ cebinde paslı çakı. Börek sever kıymalı ki çay yanına sigarası. Sarı parmak uçları ütüsüz gömlek ilikler. Sarhoş olsa dahi dikine cadde istiklal. İstirahat etmez hem de gezer taktık kundura. Kilo değil öyle binen yamuk sırtı kambura. Bir kumbara birikmez sade doldu zampara.
Bir kumbara.
Duş alsana, kirin kesti zımpara.
Duş alsana.
Gün olmadan çıkar mıyız piçle dolmadan bu sokaklar?
Gün olmadan. Sokaklar.
Dönersen ıslık çal. Saçlarını kesti sanki bitli gibi. Bitmedi mi saklambaç, sikeyim çelik çömleği. Hem karanlıkta yürüyecek değiliz ya, biraz da güneşe doğru yürüyelim. İçmez öyle her kişiyle rakı özel müsamaha. Güvercin bakardı çatıda takla atsın. Bu devran dönerse geriye ileri gider zamanda. Bazı şeyler çözülmüyor zamanla.